Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Romand markasına ait dudak ürünlerini inceleyeceğiz. Öncelikle bu çok fazla viral olmuş gloss görünümlü tinti denemek istiyorum. Tavşan dili renginde ve gerçekten yurt dışında çok viral. Bence rengi anlatıldığı kadar var. Gerçekten çok hoş. Fakat bence içinde biraz da olsa şeftali tonları var. Ardından yine bu yeni çıkan cam görünümlü glosslar geliyor. Bunun da rengi çok güzel olduğuna inanıyorum. Kahve tonlarında fakat çok açık bir tonda olduğu için bence doğala yakın duran bir renk. Ben çok beğendim. Ardından yine bir tane gloss görünümlü tint geliyor. Bir tanesini de sizlere aldım. Onu da bir sonraki videomda göstereceğim. Ben bunun renginin biraz daha hafif olmasını beklemiştim. Fakat çok yoğun bir rengi var ve biraz da kırmızıyla şeftali tonları arasında. Fakat beğendim, kötü değil. Sırada daha önce aldığım ve bitirdiğim ve tekrar alacağıma kendime söz verdiğim bir dudak ürünü. Bu da tint şeklinde kalıyor. Fakat o kadar doğal bir görüntüsü var ki gerçekten her gün dışarı çıkmadan önce bunu sürüyordum. Yapısı su gibi olduğunda dudakta çok hafif. Ve son ürünümüz de bu şekilde, yine bu şekilde gloss görünümlü fakat tint olan bir dudak ürünümüz. Bunun rengini de doğala yakın bir renk olacağına inanıyorum ve beklediğim kadar çıktı. Evet, biraz şeftali tonlarında yoğunluk olarak ama güzel, kötü değil. Ben bunu kullanırım. Renkler bu şekilde. Alışverişim de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.